Limak Vakfı tarafından Türkiye'nin Mühendis Kızları projesi kapsamında Mühendislik Fakültesinde okuyan kız öğrencilere burs imkanı sunulmaktadır. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı ile ortaklaşa yürütülen proje iki bin on beş yılından itibaren devam etmektedir. Bu proje kapsamında burs dışında da öğrencilere farklı destekler sunulmaktadır. Bu destekler neler diye baktığımızda kişisel ve mesleki gelişimlerine katkıda bulunacak sertifika programları, online İngilizce dil eğitimleri, mentorluk ve koçluk desteği, staj ve istihdam imkanı gibi fırsatlar sunulmaktadır. Proje kapsamında devlet üniversitelerinde okuyan ve vakıf üniversitelerinin yüzde yüz burslu bilgisayar, çevre, elektrik, elektronik, endüstri, inşaat, kimya ve makine mühendisliği bölümlerinde okuyan kız öğrencilere bu imkanlar sunulmaktadır. E, mükerrer burs durumuyla ilgili e, duruma baktığımızda sadece Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan alınan kredi veya burs, e, bu bursun alınmasına engel değildir. Farklı bir vakıftan burs alınıyor ise veya kurum kuruluştan bu bursa başvuru yapılamıyor. Burs miktarı bu yıl için üç bin beş yüz T L'dir. Geri ödemesi olan bir burs değildir. Ekranda e, gerekli belgeleri görüyoruz. Bu o, belgelerin yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar sisteme yüklenmesi gerekiyor. E, başvuru koşullarına biraz daha detaylı baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, e, biraz önce de belirttiğimiz gibi be-, e, belirlenen üniversitelerde, devlet üniversitelerinde ve vakıf üniversitelerinin yüzde yüz burslu mühendislik fakültelerinin bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği ve makine mühendisliği bölümlerinin birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarında lisans eğitimi alan bir kız öğrenci olmak, maddi imkanlar açısından yetersiz bir durumda olmak, başka kaynaklardan burs alıyor olmamak. Ee, biraz önce de belirttiğimiz gibi Kredi Yurtlar Kurumu'ndan alınan burs ve krediler bu duruma engel değildir. Ara sınıflar için genel baş, başarı ortalamasının dörtlü sistemde iki buçuk ve üzeri olması, yüz e, üzerinden e, not verilen üniversitelerde ise yetmiş ve üzerinde olması gerekiyor. Ayrıca üçten fazla da başarısız dersinin olmaması gerekiyor. Tabii ki toplumsal ve milli değerlere sahip olmak yine başvuru koşulları arasında. Aday olamayacak kişilere baktığımızda yirmi üç yaşından büyük kız öğrenciler, uzaktan öğretim öğrencileri, ikinci öğretim, ücretli ve değişim programlı bölümlerde okuyan öğrenciler bu burstan yararlanamazlar.
E, başvuru belgeleri ile ilgili biraz önce e, gördüğümüz e, belgelerin hangileri zorunlu ve zorun e, koşula bağlı olanları bu kısımda görüyoruz. E, Y K S yerleştirme sonuç belgesi, adli sicil kaydı, nüfus cüzdanı, e, önlü arkalı fotokopisi, öğrenci belgesi, tapu tescil belgesi, adayın kendisine ait varsa herhangi bir taşınmaz, e, nüfus kayıt örneği belgesi, e, yine adayın kendisi ile alınacak sistemden belge, S G K tescil ve hizmet dökümü, e, bunlar zorunlu belgeler. Bir de koşula bağlı e, belgeler söz konusu. Daha çok aile ile ilgili belgeler, gördüğünüz ekrandaki belgeler. E, başvuruyla ilgili biraz önce de belirttik, yirmi üç yaşından büyük olmamak gerekiyor. Tabii ki lisans eğitimindeki öğrencilere bu burs imkanı sağlanıyor. Bir de hangi üniversiteler bu bursa başvuruyor diye sor-, e, sorduğumuzda e, ekranda göreceğimiz üniversitede okuyan kız öğrencileri, mühendislik tabii ki fakültesinde okuyan kız öğrencileri bu bursa başvuru yapabilmekteler. Onları e, ekranımızda kaydırarak görebiliriz. Son olarak e, burs başvurularının on dört Ekim saat on yedi itibariyle e, biteceğini belirtip başvurular Mikrofon nokta co sitesi üzerinden yapılacaktır.